Kariyer Atölyesi'nden merhaba arkadaşlar. Adım Taner Erkaymaz. Süleyman Demirel Üniversitesi Doğal Ürünler Uygulama Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Üniversitemiz bünyesinde kurulmuş olan ve Araştırma ve Yenilikçilik Direktörlüğü çatısı altında hizmet veren laboratuvarımızın kariyeri hakkında sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Burada anlatmak istediğimiz en önemli şey adımızdan da anlaşılacağı gibi doğal ürünler ve uygulama araştırmasını yapmaktayız. Doğal ürünler dediğimizde işte özellikle bölgemiz için önemli olan gül, lavanta, kekik gibi, işte tıbbi lavanta gibi, özellikle tıbbi nane, tıbbi papatya gibi bazı bitkilerin, yani bunları ne diyebiliriz? Doğal ürünler içerisinde tıbbi aromatik bitkiler olarak adlandırabiliriz. Biz bu bitkilerin doğal ürünler statüsünde uluslararası anlamda bir ticari değere ulaşabilmesini hedefliyoruz. Tabii bu yapmış olduğumuz bu üstün hedefle birlikte buraya, ülkemize, özellikle Isparta bölgemize katma değerin olması gerektiği kadarıyla daha üstün nitelikli gelir gelmesini istediğimiz için ve buradan da bir iş istihdamı oluşmasını istediğimiz için böyle bir yola girdik. Tabii burada bizim yapmak istediğimiz esas önemli olan şey arkadaşlar, bizim buradaki üretilen doğal ürünlerimizin uluslararası kimliğe kavuşması ve bu kimlikle birlikte ticari anlamda değer kazanmasıdır. Bunu nasıl yaptığımızı anlatalım. Biz uluslararası geçerliliğe sahip bazı metotlarla bu tıbbi aromatik bitkiler ve doğal ürünlerin analizlerini yaparak onlara bir kimlik kazandırıyoruz. Bu kazandırmış olduğumuz kimlikle tam anlamıyla uluslararası ticari piyasada kolay bir şekilde satış ve pazarlamasının yapılmasının imkanı sağlanıyor. Böyle bir durumda elde edilecek katma değer kat ve kat artmış oluyor. Tabii burada biz bunları yaparken ciddi sorunlarla karşılaştık. Özellikle bazı kalite kontrol kriterleriyle ilgili problemleri aşmak durumunda kaldık. Bu durumda tabii bize destek veren üniversite personellerimiz bizim bu konuda gerçek anlamda iyi bir yol kat etmemize neden oldu. Tabii buradan sonra biz başka ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kariyer hedeflerimizden bir diğeri de yine doğal ürünlerden olduğunu düşündüğümüz gül suyu ve Isparta için en önemli olan gül yağımızın patent çalışmalarını gerçekleştirdik. Ticaret borsası ile birlikte yaptık bunu ve üniversitemizde ticaret borsası karşılıklı protokolle bunu imzaladık ve biz bölgemizde birçok gül suyu ve gül yağı üreticisi üreticilerimizin ürünlerini hem kalite kontrolünü yapıyoruz hem de bunların patent başvurularında analizlerinin ihtiyacını gideriyoruz. Bundan sonra tabii biz ne yaptık dersek kariyerimiz hedefinde yine doğal ürünlerin kapsamında olduğunu düşündüğümüz coğrafi işaretler aldık. Yani şöyle düşünelim. Bir ürün üretiyorsunuz ve bu ürünü siz uluslararası anlamda satmak istiyorsunuz. O zaman sizin bu ürününüzün diğer ürünlerden farklı olduğunu anlatabilecek bir argümanınız olması lazım. İşte bu argüman nedir arkadaşlar? Coğrafi işaret. Coğrafi işareti biraz açıklamak istersek mesela sütçüler kekiği olarak bilinen bir kekik türü var arkadaşlar. Ve bu kekik türü inanın sadece dünyada sütçüler bölgesinde yetişmekte. Belli bir rakım ve belli bir iklim, belli bir klima ortamında büyümesi gereken ve doğal, ellenmemiş, hiç el değmemiş organik bir ortamda büyüyen kekikten bahsediyoruz arkadaşlar. Ve bu kekik dünyada sadece sütçülerde yetiştiriliyor. Biz sütçüler kekiğinin de doğal ürün statüsünde değer kazanması için gerekli çalışmaları yaptık. Onun için laboratuvar altyapımızı düzenledik ve bizim tabii bu ürünleri, bu analizleri yapabilmek için esas yapmak istediğimiz şey bu ürünlerin uluslararası anlamda katma değere neden olacak bir ticari argümana dönüşmesi. Biz bunları yaparken tabii metotlarımızı geliştirdik, analizlerimizi yaptık. Pandemi sürecinde bu metotlarımızın geliştirilip cihazlarımızın altyapısının çok iyi olmasının da bazı faydalarını gördük. Özellikle pandemi döneminde bu biyosidal ürünlerin analizlerini biz yapabilir hale geldik. Sağlık Bakanlığı bünyesinde verilen birçok ruhsatlandırma işlemlerinde ruhsat analizlerini yaptık ve bizim verdiğimiz raporlarla arkadaşlar dünyada 57 ülkeye satılan, bizim ürettiğimiz ve 57 ülkeye satılan biyosidal ürünlerin ruhsat çalışmasını biz Süleyman Demirel Üniversitesi bünyesinde kurmuş olduğumuz bu laboratuvarda gerçekleştirdik. Bu haftaki Kariyer Atölyesi bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.